Ne kadar ilginç değil mi? Ellerime bakıyorum ve değişikliğe inanamıyorum. Güçsüz, kırışmış ellerime. Gençliğimde pazarda her parmağıma bir poşet taktığım, şimdi pazar arabasını dahi çekemeyen, üşüyen, ağrıyan ellerime, parmaklarıma bakıyor, aynaya bakmaya korkuyorum. Bu ben miyim? Ne zaman bu kadar geçti vakit? Ne zaman bu kadar yaşlandım? Ne zaman bu kadar yalnız kaldım? Yok, yanlış anlama. Arıyor sürekli çocuklar. Daha geçen hafta buradaydılar. Torunların dersleri varmış, getirmediler. Gelinle damadın selamlarını ilettiler. Telefonu duymuyordum, sesinin ayarını yaptılar. Akıtan çeşmeyi tamir ettiler. Biraz yemek yapıp gittiler. Kızdılar bir de kendime bakmıyorum diye. Ben fark etmemişim yine. Beyazlara renkli atmışım. Gömleğim berbat olmuş öyle dediler. Ben giyerim fark etmez dedim. Onlar yine kızdılar. Hiç kızmadım onlara, tamam dedim. Biz de kızardık onlara, hatırlasana. Giyme şu eski tişörtünü derdin, yakışır diye giyerdi. Yakışırdı da kerataya. Kızım başka pantolonun mu yok derdim. Baba bu daha güzel derdi. Güzeldi de kızım sana benzerdi. Yine doldu gözlerim. Evde ağlamayacağım. Evde ağlamayacağım diye tembihledim kendimi. Camide öğleyi kılarken dua da ettim. Mevlam bu sefer ağlamayayım diye. Nedense ağlayınca ben yanında senin. Hem yakıştıramıyorum yanında ağlamayı. Hem de üzülürsün diye tutmaya çalışıyorum. Ama nafile. Yine ağladım.
Yaşlanınca duygusallaşıyoruz. Diyorlar ya, çocuklaşıyoruz. Bizimkiler de çocukken her şeye ağlardı da kızardık. Şimdi her şeye ağlıyorum, kendime kızıyorum. Çok özledim eski günleri, yine bahsediyorum. Ne yapsam da seni böyle görmeye dayanamıyorum. Ağlıyorum ya, gelmesem mi diyorum. Ama sensiz olmaya dayanamıyorum. Burada da olsa görmek yalnızlığımı biraz olsun dindiriyor. Geleceğim yeri yanını görmek rahatlatıyor. Ne kadar garip değil mi? Şimdi ben buradayım, bir mermer durur karşımda. Sen oradasın, bitik bir adam oturur taşında. Keşke olsan yanımda ya da olsam yanında.